Malumunuz 15 Temmuz darbe girişiminden sonra hem FETÖ-PDY davaları hem de fiili darbe girişimine ilişkin yürütülen davalar her ikisi iki koldan yürütülüyor, devam ediyor. Bu davalarda, iddianamelerde, mahkeme dosyalarında, iddianamelerde, itiraflar içerisinde biz aslında hem örgütün yapılanmasını, FETÖ'nün yapılanmasını hem de devlete nasıl sızdığını, 15 Temmuz girişimini nasıl icra ettiğini, hazırlandığını hepsini önemli ölçüde aydınlattık. Bu dava dosyalarında biz aslında örgütün siyasi ayağı var mıdır, yok mudur, varsa kimlerdir sorularına nasıl cevap verilebileceğini de çok açık bir şekilde gördük. Örgütün 50 yıllık tarihini inceleyenler de bu soruların cevabını kolay bir şekilde verebilirler diyebiliriz. Bu örgüt FETÖ yapılanması aslında 27 Mayıs 1960 darbesinden sonra Türkiye'de inşa edilen vesayetçi yapının üzerine kurulmuş bir nevi askeri vesayetin mahsulü olan, ürünü olan bir yapıdır diyebiliriz. Çünkü FETÖ yapılanması hiçbir zaman bir siyasi kadro kurmayı, demokratik siyasi yöntemlerle iktidara gelmeyi hedeflememiş. Bilakis asıl iktidar haline gelen 27 Mayıs darbesinden sonra tırnak içerisinde devlet iktidarı diyebileceğimiz silahlı kuvvetler, yargı, emniyet, istihbarat, dışişleri gibi kurumları hedeflemiş ve buralarda yerleşmeye başlamıştı. Nitekim 40 yıllık, 50 yıllık tarihi boyunca da bu kurumlara yerleşen örgüt her zaman için siyasi iktidarlarla, siyasi partilerle, güç odaklarıyla iyi geçinmeye çalışmış. 12 Eylül darbecileriyle iyi geçinmiş, 28 Şubat'taki askerlerle, darbecilerle iyi geçinmiş. Turgut Özal, Süleyman Demirel ve diğer bütün başbakanlar Bülent Ecevit'e kadar iktidarlarla iyi geçinmeyi bilmiş. Onlardan destek almış, onlara destek sağlamış bir örgüt. Ancak FETÖ yapılanmasının doğrudan hedef aldığı, düşmanlaştırdığı, yıkmaya çalıştığı tek partinin, iktidarın AK Parti iktidarı olduğunu, doğrudan hedef aldığı siyasi liderin de Erdoğan olduğunu görüyoruz. Ve gene aslında tarihi boyunca baktığımızda FETÖ yapılanmasını hedef alan, FETÖ'nün insan kaynakları olan dershaneleri el atan, FETÖ'nün finans kaynaklarına, propaganda gücüne, medya kuruluşlarına el atan ilk iktidarın ve hükümetin de AK Parti iktidarı olduğunu görüyoruz. Yani aslında FETÖ'nün siyasi ayağı araştırılsın diyerek AK Parti'yi suçlamaya çalışmak bu tarihi gerçekliklere baktığımızda, FETÖ ile ilgili açılan davalara ve dosyalara baktığımızda çok gerçekçi değil. FETÖ her zaman için bu vesayet sistemiyle tesis edilmiş olan asıl iktidar odakları diyebileceğimiz kurumları hedef almış. Orduda yerleşmeye, yargıda yerleşmeye, emniyet teşkilatında, istihbarat teşkilatında yerleşmeye ve bu kurumları ele geçirmeye çalışmıştı.
Evet.
Ve siyasetten mümkün mertebe uzak durmaya Parti siyasetinden ya da günlük siyasetten uzak durmaya çalışmıştı. Oysa ki asıl siyaset diyebileceğimiz devleti ele geçirme faaliyetine ise hep devam etmişti. Bu açıdan baktığımızda FETÖ'nün doğrudan bir siyasi ayağı olduğunu söylemek mümkün değil. Bütün siyasi partilerle ilişki kurduğunu, bütün siyasi partilere nüfuz etmeye çalıştığını, bütün siyasi partilerde etki sahibi olmaya çalıştığını görüyoruz. Nitekim darbe girişiminden 3,5 yıl geçmiş olmasına rağmen hala örneğin ana muhalefet partisinin en önemli yerlerinde, örneğin genel başkan danışmanı diyebileceğimiz düzeydeki kişilerde FETÖ mensubiyetinin olduğunu görebiliyoruz. Darbe girişiminden sonra 3 yıl sonra yapılan bir yerel seçimlerde İzmir gibi bir büyük şehrin önemli bir ilçesinin belediye başkanının FETÖ üyesi olduğunu ve bu sebeple tutuklandığını görebiliyoruz.
Evet.
Yani FETÖ bütün siyasi partilere nüfuz etmeye çalışan, bütün siyasi partileri etkilemeye çalışan bir örgüt. Ancak FETÖ ile gerçek manada mücadele eden, FETÖ'nün gerçekten düşman bilerek saldırdığı tek partinin de AK Parti olduğunu görüyoruz. Ancak 10 Ocak tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 3 tane genel başkan yardımcısı, meclis grup başkan vekili tekrardan FETÖ'nün siyasi ayağının araştırılması amacıyla mecliste bir önerge verdiler. Ondan sonra genel başkanı biz FETÖ'nün siyasi ayağını açıklayacağım dedi. Ondan sonra Genelkurmay Başkanı, 26. Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ bu tür bir açıklama yaptı ve tekrardan bu konunun gündeme getirildiğini gördük. Bir takım şeylerin kurgulandığını, bir takım gündem oluşturulmaya çalışıldığını görüyoruz. Ancak İlker Başbuğ belki de bu konuda FETÖ'nün saldırısına uğramış bir genelkurmay başkanı olmasına rağmen biraz önce konuşmacılar belirtti. Acaba AK Parti'nin yaptığı mücadelenin onda biri kadar Genelkurmay Başkanı iken FETÖ'ye karşı mücadele etmiş miydi? FETÖ ile en önemli silahlı kuvvetler içerisindeki makamlar FETÖ mensupları tarafından işgal edilirken buna karşı ne yapabilmiştir sorusunu sormamız gerekiyor. Evet. 1986 yılında FETÖ'nün kitlesel olarak silahlı kuvvetlere girmeye başladığını görüyoruz. 300 tane FETÖ mensubunun askeri liseye 1986 yılında yerleştirildiği tespit ediliyor ve bunlardan itirafçı olan 260 tanesi, 280 tanesi affediliyor ve bunlar silahlı kuvvetler içerisinde kalıyor ve darbe girişimindeki o kurmay, albay ve genç tuğgenerallerin bu kişiler olduğunu biliyoruz.
Sürecin gelişimiyle ilgili çok daha gerilere bakmak gerekiyor.
Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 30 yıldır yerleşen FETÖ mensuplarını biliyoruz ama bunlara karşı tabii yani bunlara karşı hiçbir mücadele etmemiş, en yakınındaki FETÖ'cüleri tespit edememiş, bunları ihraç edememiş kişilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde askeri vesayeti kıran düzenlemeleri yapan milletvekillerini suçlaması doğru değil.
Birkaç cümleyle bu bölümü lütfen tamamlayın efendim. Evet. Çok teşekkür.